Merhaba, ben Tülin. Hayat Bende kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle günlük yaşam tecrübelerimi, iş hayatında edindiğim deneyimlerimi ve sağlıklı yaşamla ilgili tiyoları paylaşıyorum. İlk videomda sizlerle nasıl 15 kilo verdim, bu serüveni paylaştım. Şimdi de sizlerle yürümenin kilo vermek üzerindeki etkileri üzerine konuşacağız. Ben yürüyerek başladım, hayatımı değiştirdim, bedenim değişti. Neden sen de yapmayasın? 2024 senesi benim için tamamen yeniliklerle doluydu. İşim dolayısıyla ülke değiştirdik. Yeni bir pozisyona, yeni bir otelde çalışmaya başladım. Her şey yeni, yeni, yeni. Çok da stresli başladı çünkü başlangıçta her şey istediğim gibi değildi. Ama hayatın içinde bu var. Hayat dediğin şey her zaman böyle düz bir çizgiyle gitmiyor. Bazen inişler var, bazen çıkışlar var. Ama bu bana geriye kilo olarak, stres olarak geriye döndü. Ben de ne yaptım? Bu artık böyle devam etmemeliydi. Doktora gittim. Gerekli tahliller yapıldıktan sonra Hashimoto hastası olduğum ve demir eksikliği olduğu ortaya çıktı. Bunun tedavilerine başladım ve bir diyetisyenle çalışıp sadece kilo vermek değil ama hayat standardımı da değiştirmek istedim. Bunu yaparken de en büyük etkenlerden birinin yürüyüş olduğunu söylemek durumundayım. İnsan vücudunun sürekli egzersize ihtiyacı yok. O ağır sporlar gerekmiyor. Siz doğru beslendiğiniz sürece ve günlük yarım saat 40 dakikalık yürüyüşlerinizi hayatınıza kattığınız sürece o kilo vermek zaten otomatikman oluyor. Yürüyüşün önemi bir de şu noktada devreye giriyor. Evet, kilo veriyorsunuz ama yürüyüşle birlikte kalp sağlığınız yerini buluyor. Yürüyüşle birlikte motivasyonunuz artıyor. Hem zihinsel hem fiziksel motivasyonunuz etkileniyor. Her şey olumlu yönde değişiyor. Bu da gerçekten hayatınızın kalitesini yükseltiyor. Doktorlar ya da diyetisyenler genelde sabah aç karnına yürümeyi tavsiye ediyorlar. Ama ben nasıl yaptım? Ben tek başına yürümekten keyif almadığım için eşimle beraber yürümeyi tercih ettim. Eşim sabah insanı değil. Akşam yürümeyi tercih ediyordu. Devamlılık önemli olduğu için ben de onunla birlikte akşamları yürümeye başladım. İşten geldikten sonra kendime bir 15-20 dakika gibi bir dinlenme süreci yarattıktan sonra akşamları beraber yaklaşık 3 kilometre yürümeye başladık. Bu arada şunu da söylemek lazım. Sabah yürüyüşleri güne enerjik başlamanızı sağlıyor. Akşam yürüyüşlerinde de stresinizi azaltıyorsunuz. Yani her halükarda yürüyüşün bir faydası var.
Kilo verdikçe de motivasyonunuz artıyor. Ve benim en büyük fark ettiğim şeylerden birisi de küçük küçük yaptığınız adımlar büyük sonuçlara yol açıyor. Günde belki 10 dakika ile başlayabilirsiniz, 15 dakika ile başlayabilirsiniz. Ama ondan sonra bir de bakacaksınız ki günde yarım saat 40 dakika yürüyorsunuz ve artık o sizin günlük rutininiz. Eminim ki sizler de benim gibi birçok kez spor salonlarına üye oldunuz ve hiç gitmeden o üyelikleri yaktınız. Ben de öyleydim. Ta ki bu düzeni kurana kadar, yürümeyi hayatımın içine sokana kadar, ondan zevk almaya başlayana kadar. Yine söylediğim gibi ben bunun zevkini eşimle yürümekte buldum. Siz bunu bir kulaklık takıp müzik dinlemekte bulabilirsiniz. Nasıl yapacağınız fark etmiyor. Yeter ki yürüyün. Hayatınıza yürüyüşü katın. Ne diyoruz? 30 dakika. Ufak adımlar, büyük değişiklikler. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman hatırlayın. Hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. Eğer sen de istersen hayat sende. Tıpkı bende olduğu gibi. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan lütfen videolarımı izlemeye devam et. Beğen, abone ol ve birlikte motive olalım. Çünkü bu motivasyon konuşmaları devam edecek. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın.